Doğru.
Peki Ümit Bey, bu terörsüz Türkiye konusuna, sürecine nasıl bakıyorsunuz? Ee, yani az önce bahsettiniz, e, biraz e, değindiniz ama e, daha geniş olarak bak.
Evet. Kişisel olarak şöyle, kişi, kişisel olarak tabii ben bu kadar uç e, anlamlar yükleyerek işte Önder Apo e, meclise gelsin konuşsun noktasında değilim. Yani evet, e, Abdullah Öcalan'ın e, terör örgütünün kurucu lideri olduğu bir gerçek. Yani bunu biz söylemesek de bu bir gerçek. Öcalan'ın e, e, Kürt kökenlilerin bir bölümü üzerinde e, bir lider etkisi e, yaptığı da yapılan araştırmaların sonucunda e, bildiğimiz bir gerçek. Ama Kürt kökenlilerin tamamının önderi ve lideri olmadığı da bir gerçek. Yani Türkiye'deki Kürt kökenli vatandaşlarımızın tamamı Abdullah Öcalan'ı lider olarak veya kurucu önder olarak kabul etmiyor. Birinci, buna bir, e, bir yere not etmek lazım. Tabii ki e, orada yapılanı anlamaya çalışıyoruz. Yani Selahattin Demirtaş'ın e, Edirne'de tutularak Abdullah Öcalan'ın tahkim edilerek, yani e, bulunduğu mevzi güçlendirilerek öne çıkarılması örgüt üzerindeki gücünü e, anladığım kadarıyla arttırmaya yönelik bir hamleydi diye tahmin ediyorum.
Hı.
Yani Öcalan'a bir şey yaptıracaksanız önce onu biraz güçlendirmeniz e, gerekiyordu.
Gerek.
O gücü verdi diye düşünüyorum Devlet Bahçeli'nin. O dedikleri, devlet aklı dedikleri bu olsa gerek diye düşünüyorum. Yani Türkiye'nin kırk elli yıllık e, terör e, sürecinden kurtulma imkanı varsa ve bu imkanda Öcalan rol oynayacaksa bu rolü zaten Türkiye'ye getirildiği gün oynamaya hazırdı. Yani ister istemez neden bu kadar süre acı çektik? O gün niye kullanılmadı? O gün niye urgan atıldı, ip atıldı da bugün tekrardan umut hakkından söz ediliyor diye düşünmüyor değilim. Ama toplum bütün bu süreçlerin geride kalmasını, e, toplum e, bu gözyaşının, anaların e, her iki tarafta da artık ağlamamasını istiyor. Toplum barış istiyor. Bizler de barış istiyoruz. Barış çok sihirli bir e, cümle ve ihtiyacımız olan bir kavram. E, ama bu barışı sağlarken e, e, çekilen acıları e, inkar ederek, e, belli bir kesimi, özellikle devlet tarafını e, yenilmiş gibi göstererek, ki geçmişte iki bin on üçte bu yapıldı, Habur rezaletleriyle, yani çeşitli açıklamalarla bu oldu.
Olur.
Bu şekilde e, belirli bir işte şehitlerimiz var, gazilerimiz var e, ve bunlar ne yazık ki toplumun belli bir sınıfına e, ait yoksullar. Yani yoksulların üzerinde döndü bütün bu mücadele. Yoksul çocuklarının üzerinde döndü. E, ne yazık ki. E, dolayısıyla o kesimi rencide ederek, üzerek, yenilmişlik duygusu yaratarak değil, tam tersine o kesimin de e, bir biçimde belli bir duyguda tutarak e, bu, bu süreçleri geride bırakması gerektiğini ben de düşünüyorum. Toplum da böyle düşünüyor.
Hı hı.
Evet, İzmir'de hatırı sayılır oranda e, süreç muhalifi ya da sürece endişeyle yaklaşanların olduğunu ölçüyoruz. Araştırmalarımız bize bunu düşündürtüyor ister istemez. Endişelilerin e, yoğun olduğu, yani asıl amacın süreç, süreç değil de siyaset olduğu, asıl amacın Erdoğan ya da Cumhur İttifakı'nın iktidarının devamı olduğu yönünde kaygılar taşıyan hatırı sayılır bir kitle var İzmir'de.
Var. Evet.
Yani ben bu kitleye de hak veriyorum daha önceki deneyimlerimizden yola çıkarak. Dilerim asıl amaç bu değildir. Dilerim asıl amaç Erdoğan hükümetinin ömrünü uzatmak değil, Türkiye'nin yarım asıra varan acısını dindirmektir. Hal böyle olursa e, bu karşılık bulacaktır. Ama şu anda süreç dediğimiz e, meseleyi e, Devlet Bahçeli ve Abdullah Öcalan'dan başka olduğunu da zannetmiyorum. İşte biz varsa yoksa Cumhuriyet Halk Partisi'ne açılan davalar, belediye soruşturmaları, Ekrem İmamoğlu'nun diploması, tüm bunları konuştuk. Yoksa bizim sabah akşam süreçle ilgili detayları konuşmamız gerekirdi.
Evet, ağırlıklı olarak bunu konuşuyor aslında.
Yani öyle böyle otuz kişilik otuz kişilik seçilmiş bir e, grubun e, silahları e, ateşe atmak dışında karşı taraftan da yapılmış bir hamle yok. İşte hatta ve hatta e, Hakan Fidan'ın, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın pek çok P K K üyesinin Y P G'ye katıldığını açıkladığını biliyoruz birkaç gün evvel daha. Tüm bunlar süreçle ilgili devletin nerede durduğunu e, ve hani kimlerin gündeminde olduğunu bize daha net düşündürtüyor.
Evet, doğru.
Yani süreci sabahtan akşama yatıp kalkıp Devlet Bahçeli gündeminden düşürmüyor. Bir de Abdullah Öcalan gündeminden düşürmüyor. Bunun dışında süreç kimsenin çok da umurunda değil. Ne yazık ki onu müşahede ediyoruz. Önceki kadar bu sürecin arkasında bilhassa iktidar kanadı bu işi Bahçeli'ye ihale etmiş durumda. Olumsuzluk olursa da muhtemelen cezasını onun çekmesini isteyecekler. Yani süreç olumsuz e, giderse. Fatura şimdiden postalanmış görünüyor.